Merhaba YouTube, ben Mahmut Arslan. Bugün böyle biraz değişik giyindim. Neden? Çünkü bugün iki tane çok güzel bir mesele var. Birincisi 10 Mart benim doğum günüm arkadaşlar. An itibariyle 28 olmuş bulunmaktayım. İkincisi Yunus'la uzun zamandır video çekemiyorduk. Artık Yunus'la video çekiyoruz. Güzel sebepler bunlar. Diğer sebepler ise yanımızda Dacia Sandero Stepway var. Dizel otomatik olan Easy-r şanzımanlı olanı. Hani bu araba ne kadar kötü veya ne kadar iyi. Şimdi ben bu arabayı anlatacağım zaman tüm arkadaşlarım Yunus da dahil buna dedi ki aman o araba anlatılır mı, niye anlatıyorsun? Ben de dedim ki arkadaş zaten kanalın olayı bu. Hem ekonomik araba hem güzel araba. Bugünkü arabamız güzel mi kötü mü ama buna siz karar verin. Aşağıda yazarsınız yorumlara. Bu arada arkadaşlar hemen hemen bütün YouTuber'lar deniyor. Biz daha tam YouTuber olamadık. 1000 aboneye ulaşamadık ama ben de bir deneyim istedim. Videonun açılışında bir abone ol diyelim. Belki bir abone olursunuz. Abone sayımız artar. Şu an 10 Mart itibariyle 455 ya da 456 abone falan var. Ya inşallah 1000 aboneyi hep beraber görürüz de daha güzel, daha kaliteli videolar çekeriz. Sandero'yu inceleyelim. Arkadaşlar Dacia Sandero'nun dışına şöyle bakıyoruz. Bu arada Sandero'nun tarihini anlatmıyorum. Dacia'nın tarihini Dacia Logi videosunda anlatmıştım. Hani kanaldan sağdan soldan bir yerden girip bakabilirsiniz. Tarihi gerçekten uzun bir tarih. Hemen övmek gibi olmasın ama YouTube'da da kolay kolay bulunmayan bir tarih. Dacia Sandero'nun dışına şöyle baktığımızda arkadaşlar, ben bu açıdan göstermeye başladım çünkü en azından arabanın bir artısı olsun, bir güzelliği gözüksün. Sandero bildiğiniz üzere zaten biraz daha yerden yükseltilmiş olan modeli ve donanım olarak biraz daha dolu olan modeli. Nedir? Şöyle önden baktığımız zaman gördüğünüz gibi sis farlarımız mevcut. Ve hani ön panjurumuzda böyle kare kare şeylerimiz var. Nikelaj gibi duruyor. Şöyle gri kaplamalarımız var. Şunlar yani. Bunlar mevcut. Farlarımız bu şekilde gördüğünüz gibi. Burada sinyal farımız, dörtlü sinyal farımız mevcut. Burada uzunlarımız var. Burada uzun kısalarımız var. Burada ise gündüz ledimiz mevcut. Altında şöyle çok güzel gri bir çerçevemiz var ve sis farımız mevcut. Ön tarafında şöyle bir difüzör var. Stepway olduğundan dolayı. Tamponumuz zaten bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aracın yan tarafına doğru geldiğimizde ise arkadaşlar araç Stepway. Hani şuradaki yazıda da gördüğünüz üzere Stepway. Stepway olmasının avantajı nedir? Yerden biraz daha yükseltilmiş olması ve şu çamurluğun üst kısmından başlayıp şöyle yanlardan devam edip arka çamurluğa kadar uzanan dodiklerimiz mevcut. Yani plastik parçalarımız. Yanda da Stepway yazısını görüyorsunuz. Yan sinyallerimiz zaten burada. Bugünkü aracımız Stepway olduğundan dolayı renkli ayna kapaklarımız mevcut. Ayna kapağımız zaten, hani aynalarımız zaten bu şekilde. Aynı Renault Symbol videosunda anlattığım gibi. Ya arkadaşlar zaten hani Renault Symbol, ondan sonra Sandero, Logan, bunların hemen hemen hepsi aynı araç. Sembol videosunu da kanaldan izleyebilirsiniz. Aracın yan tarafı bu şekilde. Kapı kollarımız kaldırmalı.
Ses biraz böyle hani plastik, <laughs> bayağı kaliteli plastikten yapmışlar. Arka kapımız da bu şekilde açılıyor. Kapı seslerimiz bu şekilde. Bu arabada jantlar çelik jant değil arkadaşlar. Bunlar plastik jant. Aynı Clio'larda olduğu gibi. Clio videosunu da kanalda izleyebilirsiniz. Bugünkü aracımızın lastikleri 205'e 55 R16. Yani 16 inç bugünkü lastiklerimiz. Aracın arka tarafına doğru geldiğimizde ise hani aslında şöyle sembolü anımsatıyor bu arka stoplar. Ön farlar zaten sembolün aynısı. Arka stoplarımız da led bir şekilde işte geri görüş, sinyal, normal farlar vesaire vesaire. Aracın arka tarafı hani şu şekilde baktığımızda aslında hoş duruyor. Hoş durmuyor değil. Hani en azından Megane 4 videosunda da söylediğim gibi aynı Megane'da olduğu gibi bu araçta da şurada nikel egzoz kaplamamız mevcut. Burada çok güzel bir difüzörümüz var. Kedi gözümüz, arka sis farımız burada arkadaşlar. Ha kötü özellik ne? Sembolün makyajsız kasasında olduğu gibi arkadaşlar. Dacia logomuzu da burada görüyorsunuz. Sembolün eski kasasında olduğu gibi hani bunu buraya koymuşlar. Hani keşke şuraya bir tuşmuş bir şey yapsalarmış, iyiymiş de. Bu şekilde basıyoruz, kaldırıyoruz. Hani çok büyük olmasa da yüklenmeyi seven, bagaj hacmi az olan bir bagajımız mevcut arkadaşlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Normalde bugünkü aracımızda panizot yok. Normalde burada panizot da oluyor. Burada ışıklandırmamız mevcut gördüğünüz üzere. Askımız var burada bir tane. Bir tane askı da şurada var. Burada da İstanbul içinde yaşayanlar için inşallah kullanmak durumunda kalmazsınız. Bir tane levyemiz var. Gora'dan alıntı sahneler falan. Burada da işte krikomuz mevcut. Hani böyle her şeyin ortada fakat her şeyin düzenli olduğu bir bagaj mevcut. Üçüncü toplanmamızı zaten burada görüyorsunuz arkadaşlar. Dışarıda da göstereceğiz. Hani burası da aynı Dacia Lodgy videosunda anlattığım gibi aslında Lodgy'nin aynısı. Hani şurası sert plastik, tutma kolu vesaire. Hafif bir bagaj kapağı mevcut. İşte sileceğimiz fişkiyeleri söylemeyi unuttum. Uzun zamandır söylemiyordum. Fişkiyemiz de burada arkadaşlar. Bugünkü aracımız Stepway olduğundan dolayı gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi port bagajımız mevcut arkadaşlar. Port bagaj aparatı. Üstte de zaten antenimiz var. Aracın sağ tarafında sol tarafına ek olarak neyimiz var? Şurada depo kapağımız mevcut. Çok şükür, çok şükür bugünkü aracımızda AdBlue yok. Normal sadece dizel motor var. Gördüğünüz gibi. Araç sağdan da bu şekilde gözüküyor. Şöyle aracın etrafında biraz daha döndüğümüz zaman aracın ön tarafında söylemeyi unuttum arkadaşlar. Yunus merhaba de arkadaşlara.
Aracın ön tarafında anlatmayı unuttum. Şimdi söyleyeyim size. Farlar zaten şeyin sembolün aynısı. Hani neden sembolün aynısı? Zaten sembolde yurt dışında Dacia Logan sedan olarak satılmakta arkadaşlar. Bu araçta bir nevi Dacia Logan'ın biraz kısası. Hani hatchback kasası da diyebiliriz. Hadi şimdi aracın içine geçelim. Kapımızı açıyoruz. Bugünkü aracımızın en büyük problemlerinden biri kapı fitilleri zaten. Sesten de anlayacağınız üzere yapışıyor. Aracın aslında kapı içi diğer Dacia'larla veya hani sembolle aynı. Fark burada bir tane nikelaj kaplama yapmışlar. Güzel durmuş. Ön camlarımız otomatik. Bugünkü aracımızın arka camları da otomatik ama buradan açılmıyor. Hani yine her yer sert plastik arkadaşlar. Burada aynı semboldeki gibi karbonlumsu böyle değişik bir plastik kaplama yapmışlar. İyi durmuş. Hoparlörümüz zaten burada. Şöyle koltuklarımıza baktığımız zaman Stepway yazısını zaten burada görüyoruz. Hani buralar biraz file gibi duruyor ama değil. Buralar da güzel. Hani silmesi falan kolay aslında bu koltukların. Rahat güzel koltuklar. İnsanı içine gömüyor. Koltukta neden bu kadar çok anlattım? Çünkü bugünkü aracımızda şöyle bir koltuk yükseklik ayarı var ama beşik formunda. Nasıl yani? Şimdi buradaki kolu böyle tutup kaldırıyoruz arkadaşlar. Koltuk böyle biraz kendini yukarı ve ileri atıyor. Bilginiz olsun. Buralarda zaten pek bir şey yok. Şöyle aracın içine doğru geçtiğimizde bugünkü aracımızda Stepway olduğundan dolayı elektrikli aynalarımız mevcut arkadaşlar. Far koluna yabancı değiliz zaten. Şöyle göstereyim. Far koluna yabancı değiliz zaten. Far ve sinyal koluna. Diğer Dacia'ların hemen hemen hepsinde var. Sembolünün de aynısı. Eko tuşumuz var. Zaten ekonomik bir araç, daha da ekonomik hale getiriyor. Mühendislerin yapmayı unutup son dakika hadi canım bir şey unuttuk deyip de far ayarını buraya koymaları da gerçekten ikonik. Gayet güzel diyelim artık. Burada zaten havalandırma menfezimiz Dacia video hemen hemen tüm Dacia videolarında anlattığım gibi arkadaşlar. Direksiyonumuzda Duster'ın makyajlı kasası, aynen dizel otomatik olarak çıkanların 2020 modellerin hemen aynısı. Burada güzel Stepway yazımız mevcut. Hız sabitleyici ayarlarımız burada. Bugünkü aracımızda hız sabitleyici var çünkü. Göstergeler zaten hem klasik Renault Dacia göstergesi. Aracımız otomatik olduğundan dolayı N yazısını da görüyoruz. Şöyle aracımızı bir çalıştıralım arkadaşlar. Aracın üst tarafı zaten tüm Dacia'larda aynı. Sembolde de aynı. Burada bir tane gözümüz var. Buralar sert plastik. Buralar karbon vari bir tasarıma sahip. Havalandırma menfezlerimiz, dörtlü flaşörümüz, kapıları kilitleme açma tuşumuz. Burada Bluetooth olan fakat CD çalar özelliği olmayan bir teybimiz var. Multimedya sistemimiz. Bunu zaten anlatmıştık detaylarını sembol videosunda. Havalandırma menfezlerimiz dediğim gibi yine tüm gruplarla aynı.
<clears throat> Sembolde boş olup da bunda dolu olanları anlatayım size isterseniz. Bunlar arka cam açıp kapatma tuşları. Hani 301'e laf ediyoruz ama bunda 301'den arta kalır pek bir yanı yok. Hız sabitleyici tuşlarımız burada. Arka cam kilidimiz burada. Alt tarafa doğru geldiğimizde burada bir cebimiz var. Ha, teybimizde bu arada söylemeyi unuttum. USB ve AUX girişimiz mevcut. Bluetooth zaten var arkadaşlar. Bardaklıklarımız burada. 12 volt soketimiz, çakmaklık olmayan çakmak girişimiz burada arkadaşlar. Easy R şanzımanımız burada. Hani Allah'ın cezası bir şanzıman mı yoksa <clears throat> Easy R şanzımanımız burada zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir P yok. R var, N var, D var. Bir de manuel şöyle şu an geride boşaltıp şuraya attığınızda şurada gördüğünüz üzere manuel olarak gözüküyor. Bir süre sonra geç izin verilmedi diyecek zaten. Neyse. Şuradan devam edelim. Buradan da geri takıyoruz. D de zaten boş, geri. Şöyle bu sesi duyabiliyorsunuz geriye taktığınız ama park sensörü yok bugünkü aracımızda. Zaten alameti farikası bu. Yarı otomatik olduğundan dolayı kafa atan bir şanzıman. Arabayı park ederken neyi alıyorsunuz? El freni çekiyorsunuz. Manuel bir el freni mevcut. Start stop iptalimiz burada arkadaşlar. El frenimiz zaten manuel bir el freni. Hani bu şekilde kalkıyor. Emniyet kemerlerimiz burada. Bu aracın diğer araçlardan farkı, yani normal klasik araçlardan farkı şeyi burada. Koltuk ayarları burada arkadaşlar. Ve burada çok güzel cebim var. Hani böyle telefon vesaire koyabilirsiniz. Normalde şurada bir kol dayama oluyor ama bugünkü aracımızda şurada gördüğünüz gibi parmağım giriyor, kırılmış. Burada da arka taraf için bir tane çakmaklık girişi var, 12 volt soketi. Burada da arka bardaklığımız mevcut arkadaşlar. Aracın şöyle sağ tarafına doğru geldiğimizde ise torpidomuz zaten söylemiştik, sert bir torpido. Burada airbag yerimiz burada zaten arkadaşlar. Torpidomuz şöyle bakıyoruz. Hani gayet yeterli, gayet güzel bir torpidosu mevcut arkadaşlar. Bu arada emniyet kemerlerini söylemeyi unuttuk. Emniyet kemerlerimizde alçaklık, yükseklik ayarı mevcut arkadaşlar. Burada tutamacımızı görebiliyorsunuz. Aynamızda, yani güneşliğimizde burada herhangi bir ışıklandırma ya da kapağı yok. Işıklı tuşlu bir ışıklandırmamız mevcut. Aynamızda herhangi bir karartma yok. Şoför tarafına geldiğimizde ise burada da sadece bir cep var. Yani şöyle bir tutamaç var. Herhangi bir ayna ya da kapak yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Tavanımız zaten ekonomik bir araç olduğundan dolayı gri renkli. Şoför tarafında ise herhangi bir tutamaç yok, bilginiz olsun. Hadi şimdi aracın arka tarafına geçelim. Dacia Sandero'nun arka tarafına geldiğimizde ise arkadaşlar kapılar zaten ön taraftaki gibi sert plastik. Burada da bir nikelajımız var. En azından otomatik, Allah razı olsun, otomatik cam <laughs> koymayı düşünmüşler, tenezzül etmişler. Dolu bir paket olduğundan dolayı. Gördüğünüz gibi ben rahat değilim şu anda. Hani hem 1.86 boy hem göbek. Sığmadım abi arabaya. Arka taraf vallahi eziyet ya. Hani şaft tüneli desen zaten biraz yüksek, tam çok yüksek değil ama koltuklar aynı semboldeki gibi. Hani böyle silinebilir, güzel plastik vari gibi. Hani böyle Deri gibi duruyor ama plastik. Koltuklarımız naylon muşamba. Sığmadım. Gerçekten sığmadım. O yüzden sağ tarafa geçeceğim. Çünkü öndeki koltuk bana göre ayarlı arkadaşlar. Şöyle aracın ortasında ya bir nevi kısa süreli seyahat edebilirim. Uzun edemem. Uzun edersem arabadakilerin canını yakarım. Devamlı konuşurum çünkü. Aracın sağ tarafına geldiğimde hani sağ tarafında rahatım abi. Neden? Çünkü ön taraftaki koltuk biraz daha ileride. Ondan dolayı ben burada rahatım. Hani bir bacak bacak üstüne atmaya çalışsam belki, ha bak yanımda kimse yoksa bacak bacak üstüne atar seyahat ederim. Rahat olurum. Belki bacaklarımı bile uzatabilirim. Ama birileri varsa abi yok. Kesinlikle rahat edemem. Arka tarafında ne anlatacağız? Arka tarafında koltuklar zaten aynı arkadaşlar. Şöyle emniyet kemerimizi çıkaralım. Isofix koltuklarımız var. Hani Isofix bağlantılarımız var. Bu gayet güzel. Bunun emniyet tarafının emniyet kemeri. Evet. Orta tarafınki tavandan geliyor. Sağ tarafınki zaten burada. Sol tarafınki de aynı şekilde. Yunus'a tekrar teslim edelim. Arka taraf bu. Hani arka tarafta çok anlatılacak bir şey yok. Dediğim gibi bir tane bardaklığı var. Burada bir tane 12 volt soketimiz var. Çünkü zaten bu araba ekonomik bir araba. Hani bizim gibi orta halli insanlar, fakir insanlar bu araç ihtiyacını giderebilsin diye yapılan bir araba. Bir nevi aslında Clio'nun ucuzu da diyebiliriz bu araba için. Hani bağ bahçeye rahatlıkla gidersiniz. Hadi şimdi bagaja geçelim. Efendim. Sandero'nun arka tarafına geldiğimizde ise arkadaşlar bagajı biraz önce de söylediğim gibi buradaki tuştan maalesef açıp bu şekilde kaldırıyoruz. Güzel tarafını en azından buralar süspansiyonlu arkadaşlar. Bagajımız şu anda 360 miydi 310 muydu? Hadi ortası 350'ye bağlayalım. Litre bir bagajı var. Ama koltuklar açıldığında arkadaşlar 1000 litreye kadar çıkabiliyor ki koltuklar zaten yatıyor. Şurada tuşu var. Şu tuşa böyle bastırıyoruz. Tak dedi gitti. Gördüğünüz kocaman bagaj. Buradaki tuşa da bastığımız zaman burası da böyle ileri gidiyor. Kafalıklardan dolayı şu an gitmedi ama gidiyor. Yani sadece önde iki koltuk kaldığı zaman 1000 litreye kadar çıkabiliyor bagaj hacmimizde. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hani bu bilgiyi de ne yapıyorsanız yapın bence. Bu arada bir abone olun lütfen arkadaşlar. Şu aşağıdan sağdan soldan bir yerden. Bu videoda çok abone olun dedim. Belki de daha çok derim, bilmiyorum. Bagajımızı zaten şuradan şöyle tuttuk. Lap dedik, kapattık. Şimdi arkada söylemeyi unuttum. Burada Sandero yazımız. Burada da zaten Dacia armamız var. Bu Dacia arması Renault grubuna geçtikten sonra ki armaları oldu. Önceden böyle mavi değişik güzel bir armaları vardı. 2004 senesinde babam Sandero almıştı. Daha öncesinde söylemiştim.
Özür dilerim, Sandero değil. 2004 senesinde babam Solenza almıştı. Onun arması da böyleydi. O zamanki Logan'ların falan da öyleydi. Arkadaşlar şimdi Dacia Sandero nasıl bir araba? Dacia Sandero az yakan bir araba. Gerçekten çok kaçan bir araba. Hatta böyle E5'te, Tem'de falan filan görmüşsünüzdür. Böyle dizel manuelleri böyle deli gibi makas atarlar. Neden? Çünkü araba küçük. İçindeki motor 1.5 gayet büyük bir araba. Bugün sizlerle ufaktan bir sürüş yapacağız. Hani sadece şu şanzımanı şey yapmak için. Çok uzun bir sürüş değil bu arada, bilginiz olsun. Bir 30 saniye veya 1 dakika falan. Sadece şanzımanı gösterelim. Sürüşü buraya koyacağız. Hani kapanıştan önceye koyacağız. Yiğit ayarlar zaten onu. Sandero'nun içine <laughs> geçtik arkadaşlar. Aracımızı çalıştıralım. Abi Renault'un dizel sesi. Hani böyle insana huzur veriyor. Çevreye zarar verse de sana diyor ki yakmıyorum. Yakmıyorum. Böyle bir güzelliği var. Şimdi şöyle birinci viteste problem yok. Bakın bu araçta. Kalkarken hiç problem yok. Ne zaman ki şöyle geriye taktık. Sesi duydunuz. Ayağımı şöyle frenden çekiyorum. Araba titriyor şu an, fark ediyor musunuz bilmiyorum ama böyle tak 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 vuruyor. Devam ediyoruz. Bak bu şekilde kullanırsanız hiçbir problem yaşamazsınız Easy-r şanzımanda. Ama ne zaman ki böyle hani performansa ihtiyacınız oldu, biraz böyle arabayı sert kullanma ihtiyacınız duydu. O zaman böyle hani sizi bir yaptırıyor. Kendisi de yapıyor zaten. Şuradan bir. Yolumuz biraz kötü. Aracın avantajı ne? Araç yerden biraz daha yüksek olduğundan dolayı diğer araçlara göre hani sizi o kadar zorlamıyor. Şöyle bir şey yapalım şurada. Yol biraz böyle yokuş bu arada arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle bir durduk. Şöyle şimdi start stop'u da kapatalım. Şimdi arabayla durdum. Sert kalkacağım. Sarsıntıyı zaten hissedeceksiniz. Hani kendimiz kasıtlı bir şey yapmıyoruz. Şanzımanın sarsıntısı bu, bilginiz olsun arkadaşlar. Ya hak Yunus. <laughs> Bakın. Hani kasıtlı yapmıyorum bu sarsıntıyı arkadaşlar. Bilginiz olsun bu arada, gerçekten araba böyle bir şey yapıyor size. Hani. Hatta bir daha yapalım isterseniz. Durduk birinci viteste.
Hani bu şekilde anlatmak istediğimiz olay buydu. Hadi şimdi kapanışa geçelim. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup videolarımı hani beğenmeyi unutmayın. Yani beğenirseniz çok mutlu olurum. Ki beğenmiyorsanız da lütfen alta yazın. Ya niyeyse her videoma 6 tane dislike atan adam var. Hani derdi ne onu da anlamadım açık konuşmak gerekirse. Short videosu atıyorum, adam ona bile dislike atıyor. Abi neyine dislike atıyorsun? Gel de ki kardeşim bak bunu berbat çekiyorsun. Hani çekimin kötü veya anlatımın kötü. Ki ben kekeleyerek konuşan bir insanım. Bazen heyecanlandığım zaman kekeliyorum. Bunun sebebi de hala da üstümüzden şu acemi gömleğini bir türlü çıkartamadık. Ne kadar profesyonel olmaya çalışsak da. Bundan dolayı adam her videoma dislike atıyor. Ya bu da tabii videoları önermiyor. Kötü yapıyor. Bu arada teşekkürler. Citroen CLZ videosu da 8000 küsür izlenmelere ulaştı. Gerçekten çok mutlu olduk. Hani ekip olarak ben olsun, Yunus olsun, Sercan olsun, diğer arkadaşlarımız bayağı bir mutlu oldular. Sizler sayesinde çok teşekkür ederiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir de videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.